Arkadaşlar Dat Baba'ya gideceğiz değil mi?
Kanka parkurdayım.
Hemen ben de geleyim.
Kanka gelmişsin.
Evet geldim. Kanka birazcık hastayım ben.
Ne?
Sen hasta mısın? Ben hastayım.
Ben hiç hasta değilim.
Ben hastayım ama.
Ben Türk gibiyim.
Ben aynı cenaze kılmış bir ördek gibiyim. Ya bilemiyorum ya. Arkadaşlar gelin neyse biz Dat Baba'ya gidelim değil mi? Yani
Beni bekle şuraya diye.
Yani biz babamıza gideceğiz değil mi? Ama hep bize hamburger ısmarlıyor her gittiğimizde.
Evet. Yeter ama değil mi?
Evet bıktık artık. Acaba ne yapsak ki? Dat Baba'ya gidecektik hani. Oo.
Kanka beni şu parkurda çeksene.
Ya. Tamam. Güneş var, çekemiyorum.
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Hadi çek. Çekiyor musun?
Of çekiyorum. Aşağı düştüm.
Tamam tamam burası.
Hadi. Hadi artık.
Tamam burası son kanka.
Yeter yeter.
Ben oynuyorum.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Dat babamıza gideceğiz. Dat babamıza geçeceğiz.
Hadi gel kanka.
Kardeş bana getirir misin?
Hadi hadi gel getiririm ya.
Getirirsin.
Hadi hadi koş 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 koş.
Canı kaç hoş.
Hadi gelin arkadaşlar.
Kanka. Bir gel.
Ne oldu? Nereye gideceğiz?
Sen de benim yüzüm tek, tek gözükmüyor. Herkesin yüzü gözüküyor.
Arkadaşlar 2'ye gidelim. 6'ya mı gittin?
Hadi gel 6'ya gidelim.
Hadi. Neredesin? Buradasın.
Bana günü ne?
Dat baba ne yapıyorsun? Babacım seni fazla da özlemiş değilim. Ben çünkü bize hep hamburger ısmarlayıp duruyorsun.
Bak benimki daha böyle. Bak.
Siz dün akşam beni çok korkuttunuz.
Ay uyandım.
Akıllı oyuncaklar için tıkla.
Yüzümde olmuş ya.
Ay ben aşağı inemedim daha.
Hem daha başlamadı.
Aşağı.
Dur senin yüzüne bakayım.
Bak.
Hala Hala gözükmüyor senin.
Buradayım ya. Çok.
Herkesin yüzü gözüküyor, seninki gözükmüyor.
<laughs>
Hadi gelin aşağı inelim, babamıza selam verelim.
Ay ben her zamanki gibi bu hamburger yapacak.
Neyse boş ver.
Rüzgar bir de hamburger isteyeyim mi?
Hayır ya. Ay, aa, anne demişken annemiz nerede?
Annemiz. Size söylemeyeceğim.
Ne?
Sana söylemeyeceğim. Baba dedi ki hepiniz bilsin, kardeşimiz bilmesin dedi.
Ya ben de bilmek istiyorum ya her şeyi.
Hayır maalesef.
Ya ben de bilmek istiyorum, yeter artık ya. Nerede? Ankara'da mı? Çanköy'de mi? Çok gıcık oldum ha şimdi. Ya anlat lütfen. Lütfen anlat.
Hayır.
Nereye gittin?
Yukarıdayım.
Geldim. Yapamadım yapamadım. Koş koş koş.
Bu nerede? Bu nerede? Bu nerede?
Ay bu indirer.
Ya bana ben yetişemedim kesin. Koş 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 koş. Ay ben gittim ya.
20 saniye kaldı. Değil mi?
Evet ama ben gittim kesin.
Daha 17 saniye var. Hadi.
Gittim. Hayır. Dur, koydum evet. Oh son anda koydum vallahi Baran. Üst neredeydi?
Bu nerede? Erkeklerde herhalde.
Buradaydı. Bana üst alt geldi şimdi üstte.
Hı, erkeklerde o üst.
Hayır kızlarda.
Bak. Erkeklerde var.
Hayır. O 4. Bende 4 yazmıyor.
Aa. 19, 18, 17.
Sadece benim ayakkabım kaldı. Tek ayakkabı koyarsam kazanırım.
Benimki bitti.
Bu tur benimdir.
Benimki. Aa, benimki ayakkabı üst kat. Benimki alt gelirse tamamdır.
Ben de alt ve üst.
Hadi, hadi, hadi.
Yes!
Üst ya.
Ve bana gitti mor çıktı. Bak. Yes al. Üçünden de var ayakkabı. Üst alt bitti. Ben 27 saniyede bitir geldim.
Ben 25. Geldim geldim ben, tamam. Babacım neden bana?
Bence arkadaşlar daha da bay bay diyelim.
Hayır. Bu videoyu bitireceğim ben.
Bitmek yok, dönmek var. Dönmek yok mu? Ölmek var.
Arkadaşlar. Ya baba yine mi bunlar?
Baba o ya bir şey olmaz. Orada bir tane pis var, bir şey var.
Evet bir şey var hamburger. Ama ona da pis denilmez.
Neyse. Ne?
O günah.
Hadi gel gel gidiyoruz. Baba, baba şuradaki biraz acaba pis.
Evet baksana.
Ya ne pisi ya?
Şuradaki.
Gidin ya. İşimi yapıyorum ya.
Ama baba oradaki birazcık kötü gözüküyor bence.
Ya gidin ya hadi. Tabaklarınızı oturun. Küçük gel gel.
Baba.
Gel Güneş gel.
Neyse tamam.
Bak adam beni yanına oturacak.
Birisi benim yanıma gelsin.
7 kişiyiz bu arada.
Evet.
Baba dans edeceğine ondan düşeceksin.
Ya gel bizim yanımıza otur çocuk.
Evet çocuğum hazır mısınız?
Hazırız.
Böyle bakayım baba geleyim mi? Bakayım bir pis mi, temiz mi, güzel mi?
Bodrum'un akşamları bir başkadır. Çılgınca geceler bize yaşatır.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?
Tam dur hamburgerliği yiyelim. Öyle bitirelim.
Neyse evet. Hamburgerleri yiyelim öyle bitirelim.
İnşallah bana güzel çıkar. Baba bana güzel ver baba.
Baba babana güzel ver baba.
Baba. İnşallah herkese iyi geldi. Yes bana da iyi geldi.
Bana da.
Adama kötü geldi.
Arkadaşlar hamburger yiyelim diyebilirim.
Ye ye nam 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 nam.
Nam nam nam. Arkadaşlar nam nam bugünlük videomuzu böyle bitiriyoruz.
Ben bitirdim.
Bay bay arkadaşlar.
Ve
Bu videonun devamı da gelecek, merak etmeyin.
15.000 like.
15.
Ve bye bye.